I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars bölüm bir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yağdırıyoruz. Hadi ablacığım, e, direkt hesaplaşmayla başlayalım.
Yani kupa kasacağız bugün.
Ben dört bin kupa olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yapabilirsek.
Aynen. Ben de beş bin beş yüz olmayı düşünüyorum. Onları ara- alabiliriz herhalde.
Hemen. Alırım alırım. Öldüm.
Süper.
Hemen şey yapalım. Şu robot bulsak robotlar iyi veriyor. üç tane.
Aynen.
dört takım kalmış. Hı hı. Ya dalmasana.
O ö.
Abla!
Ah,
Gitme yanlarına.
tamam.
Öleceksin sen, geride kal. Uzak savaşçısın.
Biliyorum.
Dalasım var da dört tane var ya, direkt öl- ölürüm.
Eyvah eyvah.
Arkadan geliyor. Hı.
Ben özel gücümü bıraktım. O kesin öldü. Onu da öldürelim. Şunu da öldürebilirsek ve öldü.
Budur.
Çok iyi.
on bir tane oldu. Şimdi korkarlar bizden. Sen arkamda durur musun?
Tamam, şimdi onları çok kolay bunlar.
Çok basit. Öldü bile.
O orada gezinirken ölecek çıkana kadar.
Budur. Arkadaşlar dokuz kupa kazandık. Birinci olduk. Ben bu arada Darley'i de şey yapayım. E, onuncu rütbe yapayım. Daha güzel olur. Arkadaşlar dükkanda kutu varmış. Kutumuzu açalım. O boğayı yükseltelim. Hemen şöyle aşağıdan. Tamam. Hemen Darley'le devam edelim maçımıza.
Aynen.
Şimdi adam göremedim.
Ben de görmedim.
Şöyle koş. Şöyle. Gel şunu alalım. Şurada adam var.
İçeriye gelsene.
Ateş ettiğim yönde adam var. Bo. Bir tane Bo takım arkadaşını göremiyorum. Ee, Pe- Penny. Penny ile Bo var.
Tamam öl.
Penny'yi aldık. Bo'yu da aldım.
Eyvah. Ben öldüm.
Neden?
<laughs> Ateş etsin ne neden?
Ya.
Yakınına gelseydi hemen dalabilirdin çünkü o uzaktan savaşçı.
Ama özel gücü var.
Hmm. Hesaplaşmaya kaldık.
Of.
Eyvah ben yine öldüm.
Tek atar olsan zaten. on Piper bir de. Tamam ona vur bir tane daha.
Tam yakından vurabilirdin Oğuz. Niye kaçtın geri? Öleceksin.
Ölmem. Öldüm. Özel gücünü bas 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 bas. Of.
Öldüm.
Arkadaşlar ikinci maçımızda ikinci olduk. yedi kupa aldık. Darlim altıncı rütbe oldu.
Benim de tikim on üçüncü rütbe oldu.
Hemen diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar e, bu arada önceki videoda dediğim gibi ben kutuları video dışı e, açmıyorum. Kutuları biriktirip kutu açılımı diye bir video yapmayı düşünüyorum. Öyle bütün kutularımızı açacağız. Bakalım karakter çıkacak mı? Arkadaşlar önceki videomuza sekiz like gelmiş. Bu videoya e, altı like gelirse e, challenge'lara başlayacağız. Yani challenge serisi yapacağız. Böyle challenge'lar yapacağız bir sürü. Brawl Stars'ta o challenge'ları yapabilecek miyiz diye. Zorlu challenge'lar mı olsun? Ee, yoksa basit challenge'lar mı olsun veya orta düzey mi olsun? Ee, si- bunu sizin seçmenizi istiyorum. Ee, yorum bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya altı like gelirse çok seviniriz.
Şuradan atıyorum, hadi onu şey yaparız, öldürürüz. Bir tane daha attım. Ve öldüm.
Tam yediyiz, iyi yani bence. Diğer takım kaç ki? Şurada da var bir tane kutu. Robotu al direkt. sekizler. Ben geliyorum, sen kaç.
Abla öleceğim ben.
Ölme Oğuz. Köşeye sıkıştık ya.
Budur.
Ve yendik. Süper.
Arkadaşlar üçüncü maçımızda birinci olduk. Yine ben dokuz kupa kazandım. Hala altıncı rütbeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, üç bin altı yüz yetmiş sekiz kupayım. Bugün dört bin yapmaya çalışıp tiki almaya çalışacağım. Bilmiyorum başarabilir miyim? Umarım başarırız. Hadi diğer maçımıza geçelim.
Umarım bunda da birinci oluruz.
Umarım. Şurada kutu var bir tane.
Tamam, sen onu alırsın.
Arkadaşlar bu arada en sevdi-, en sevdiğiniz karakterin adını yazmayı unutmayın. Brawl Stars'taki, e, en sevdiğiniz karakterin adını yazmayı unutmayın.
Yorumlara.
Yani benim en sevdiğim karakter arkadaşlar. E, ben Darley'i seviyorum en çok. İyi bir karakter çok değil ama yine de benim en sevdiğim karakter Darley. Yani tabii Crow, Leon, Sandy efsanevi karakterler var ama arkadaşlar onlar bana çok iyi gelmiyor. Yani ikinci en sevdiğim karakter Crow olabilir. Sen neredesin?
Hesaplaşmaya kaldık. Şey, kutu aldım.
Ben burada robot alıyorum. Tek başıma.
Kutu aldım. Şurada bir yerde kutu vardı.
Adam var.
Tamam, ben onu alırım büyük ihtimal. Bir tane de attık mı? Aa, öldüm. Oğuz hadi alırsın. Beni bekle de beraber alalım. Alabilirsek. Dalma ya.
Dalmasaydım da hiç olmayacaktı.
İki saniye sonra geliyordum ama. Neyse.
Arkadaşlar bu maçımızda ikinci olduk. Diğer maçımıza geçelim. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi genel olarak Brawl Stars çekeceğiz ama, e, başka oyunlar da çekebiliriz. E, yani Roblox gibi, doğru diyorsun.
Roblox gibi mesela.
E, ama onun için biraz, e, uğraşmamız gerek. Şu an Brawl Stars iyi. Sonradan like'lara ve aboneliklere göre değiştirebiliriz.
Öldüm.
Yani e, bana oyun tavsiyesinde bulunursanız sevinirim.
Geldim. Aa, hayır hayır hayır. Kesin öleceğim.
Özel gücün bassana. Niye bekliyorsun?
Dördüncü, aa beşinci olmuşuz.
Bugün sen tikini on beş yap, ben Darlim'i on yapayım.
Tamam.
Hemen şöyle. Şuraya gidelim.
Şu şeyi alalım mı? Robot geliyor buraya.
Alamayız ki, bir şeyimiz var. Sana tek atar o.
Evet öyle gerçekten.
Alırsak iyi olur da.
Tamam aldık aldık.
Dört tane var. Kötü. Alamayacağız bence. Sen geride kal, geride. Aniden adam çıkarsa ölürsün. Kesin bunlarla hesaplaşmaya kalacağız ha. Şunları alırız bak. Bu Darli var. iki, üç, dört takım mı var şu an? Aynen dört takım varmış. Ya çok zor ya.
Şu koltuğu alalım mı? Hesaplaşmaya kaldık. Yok. Hah, kazandık.
Aynen. Dördüncü tur değil mi?
Sanırım.
Yani bu dördüncü tur da birincilikle geçti. Beşinci turumuza gelelim. Ben zaten yedi yüz kupa olmak üzereyim. Bu maçta birinci olursak olurum.
Oo, şurada üç tane kutu var. Şurada iki tane.
Arkadaşlar yorumlara ne gibi seriler gelsin böyle yazarsanız sevinirim. Benim aklımda çok fikir var. Ee, ama yani seçemiyorum. Yani böyle biz direkt sade bir başlangıç yapalım dedik. Brawl Stars bölüm bir yaptık. Abla robot al geç.
Tamam.
Sen bu robotları sevmiyordun eskiden.
Çok vuruyor diyordun.
Ve çok uğraştırıyor kaç saat. Başka yanına biri
Sana gidecek. Özel gücünü bas.
bastım.
Ya ne kadar safım.
Öldüm ben öldüm.
Öldün değil mi? İşte seni orada bırakmayacaktım.
Tamam bekle sen beni.
Neredesiniz? Sizi öldüreceğim. Aa, internetim kasıyor.
Şunu
Geri geldim.
şunları öldürebiliriz.
Of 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 of. Kaçtım ben direkt. O onu öldüremeyecek. Budur.
Süper, çok iyi.
Tamam sen sekizsin, ben on dördüm. Tamam bu bunlar çekil oradan, oradan çekil.
Tamam aldık. Ay yine robot geliyor.
Tamam adamlar nerede? Direkt onlara dalalım. Arkandalar mı?
Bilmiyorum. Aa buradalarmış. Ödüm koptu. Ben öldüm.
Yes.
Oh yendik.
Budur. Arkadaşlar beşinci maçımızda birinci olduk. Hemen.